Boş ver.
Alper Bey, hoş geldiniz.
Evet.
Korona.
İyi geceler. İyi geceler.
İyi geceler.
Hepinize merhaba. Belki şu anda gündüz izliyor olabilirler ama biz gece çekiyoruz. İyi geceler diyoruz.
Boş ver.
Volki Talkie. Bu akşam bir devre açıyoruz kardeşim. Bugün YouTube kanalımızın ilk kuruluş günü, ilk dakikaları, bunun şerefine viski kaldırıyorum.
Açalım.
Şerefe.
Şerefe.
Şimdi YouTube kanalımızın içeriği ne olacak? İnsanlar alkolü nasıl içmeli? Bizim halkımızda bir yanlış var abi. Onu onunla karıştırıyorlar, onu onunla karıştırıyorlar.
Çok karıştıran var ya.
İçtiklerinin de gerçekten tadını bozuyorlar, anladın mı? O yüzden biz dedik ki böyle bir kanal yapalım.
Sonrasında istifra oluyor zaten.
İnsanlara faydamız olsun. En azından içtiği şeyden alabileceği keyfi maksimumlara çıkartmasına yardımcı olalım.
Evet.
Küçük bir katkımız bile olsa bizi mutlu eder.
Evet.
Airport Tekel olarak bu işleri seviyoruz. İnsanlara yardımcı olmak en büyük görevimiz.
Ballantines başlıyoruz.
Bugün Ballantines getirdik.
Bugün İskoçya'dan geldi bize. Buyurun.
Değil mi? İskoçya'nın dağlarından, yeşil ovalarından toplanmış tahıllardan oluşan müthiş bir harman var elimizde.
İskoçya'ya gittin mi?
İskoçya'ya gitmedim ama <laughs> gerçekten güzel bir yer. Bakıyorum böyle videolarda izliyorum. Yemyeşil, doğası çok güzel. Güzel bir ada ülkesi.
Tamam. Ballantines bize en güzel tatları nasıl verir? Nasıl içilir?
Ballantines nasıl içilir?
Ben genelde doldurup içiyorum diye.
Söylediğim gibi ülkemizde yüzlerce şeyle karıştırıp içen var ama en temel başlıkları toplarsak 3 şeyle içiliyor. Soda, Red Bull, meyve suyu. İle karıştırarak tüketen çok ama benim şahsi tam bozma, keseriz burayı.
Evet.
Benim şahsi tavsiyem sek içmeleri. Ama onun dışında en çok neyle içiliyor dersen, ben 12 yıllık bir tekelciyim. En çok hangi içkinin neyle içildiğini biliyorum. En çok viskinin yanında tüketilen ürün Red Bull.
Ne bu?
Daha sonra soda, daha sonra meyve suyu ve çeşitleri.
Meyve suyu ve çeşitleri.
İnsanlar bunlarla en çok tüketiyorlar. Benim tercihim sek içilmesi gerektiğinde içerisine güzel sağlam bir buz atarak hem viskinin içindeki lezzet notalarını daha yukarıya çıkartabiliriz. Hem de keyifli, serin bir içim yakalayabiliriz.
Şimdi bu viskilerde harmanların çok olduğunu söylüyoruz. Bu her türlü atıştırmalıklar herhalde bu harmanları mı tetikliyor?
Tabii. Yani viskiden aldığınız tadı en yukarıya çıkartmanıza yardımcı oluyor. Viskinin yanında en çok sevilen dünya ünlülerden bir tanesi çikolata. Aşağı yukarı şöyle söyleyebiliriz.
Çok güzel.
Çikolata viskinin arkadaşıdır. Hatta en iyi arkadaşlarından biridir. Yani viskiyi soframıza aldığımız zaman, evet rakıyla buz güzel bir örnek oldu.
Rakıyla buz gibi.
Viskiyi soframıza aldığımız zaman onun yanına birkaç tane daha arkadaşını çağırırsak ne olur? Muhabbet daha güzel olur. Ortam daha güzel olur, değil mi?
Muhabbet olmazsa olmaz.
Bunlar yoldaşları. Kuru yemişler de var.
Tabii çeşitleri çok yani.
Kuru yemiş de tüketiyorlar.
Ballantines'te içmek için çeşit çok aslında.
Evet. Yani bütün kuru yemişlerle de gidebilir viski. Özellikle Ballantines. Bütün kuru yemişlerle, kırmızı etle birbirine odaklanabilir. Güzel lezzetler sunar.
Yani yüzlerce harman olduğu için her çeşitli kuru yemiştir, içeceğidir, meyvesidir vesairesidir.
Hı.
Bunları onları tetikleyip her defasında farklı bir tat veriyor.
Daha keyifli. Ama bizim tavsiyemiz viskiyi sek için.
O zaman size içmeye. Size davet ediyoruz.
İlk yayınımızdan sizlere iyi akşamlar diliyoruz.
İyi akşamlar.
Kendinize iyi bakın.